Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, yorumlarda klan kurmak istiyorum. Ee, yorumlara yazarsınız, adı ne olsun siz belirleyin. Bir klan kurmak istiyorum. Bugün yeni gelen güncellemeye söyleyeceğim. Mesela yeni gelen güncellemede Brawl Pass diye bir şey geldi. İsterseniz Brawl Pass satın alabilir. Brawl Pass'in ücretsiz bölümlerinden gidebilirsiniz. otuz taş biriktirip kademe de atlayabilirsiniz. Bence bu Brawl Pass diğer, diğer şey kutu açılımı şeyinden daha iyi. Önceden üç tane açabiliyorduk ve on elması çok uzun bir sürede biriktiriyorduk. Büyük kutuları bir hafta gibi bir sürede açabiliyorduk. Şimdi mesela kasarsan üç tane, bir de başlangıç olarak bir büyük kutu veriyor. on Royal Pass'te bir mega kutu veriyor. Bence bu çok iyi. Kupa illaki kupa atlamak, elmas taş biriktirmek gerekmiyor arkadaşlar. Görevler var burada. Bu görevler bölümünde görev yapabilirsiniz. Bu görevlerde ben yapmışım zaten. Görev yapılan bir karakter. Colt'la görev yapacağını buradan hatırlatıyor. Tik işareti olan yer var ya, oradan hatırlatıyor. Bak şimdi tik işareti var. Yeni gelen güncelleme ile oyun bize bir Viking Bull hediye etti. onuncu yaşını kutlamak için Supercell bir Viking Bull hediye etti. Başka ne vardı arkadaşlar? Bildiğiniz üzere Poco'nun şeyiyle aynı değildi. Poco değişti. Poco'yu bulayım. Bende yok arkadaşlar Poco ondan. Ha bu. Arkadaşlar bu değişti Poco'nun. Başka ne vardı? Ha, arkadaşlar bir de Brawl Pass'i satın almak isterseniz yüz altmış dokuz taşa Brawl Pass'i açarsınız. Ya Brawl Pass görevlerini kasarsınız ya da şey işte Direkt otuz taş otuz taş verirsiniz. Öyle yaparsınız. Bunda da Brawl Pass'i alırsın. Bir de altı artı altı kademe diyor Brawl Pass paketi. Diğeri de Brawl Pass. Bence Brawl Pass paketi değil de ben Brawl Pass'i tercih ederdim. Dükkana da Serseri Mortis kostümü gelecek. Bence bu kostüm bir efsane. Çok iyi bir kostüm. Videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kulüp kurmak istiyorum, istiyorum. Ve bunun için yorumlara bir kulüp adı yazın ve o kulübü kuralım. Kurduğumuzda da sizinle bir kupa kasabiliriz. Videomu sizi çağırırım. Bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.